Unutmayın. Yanımda Yağmur var. Merhaba Yağmur. Merhaba. Oyun oynuyorum şöyle. Bu oyun çok tatlı arkadaşlar. Aa, ama internetsiz de oynanmıyor. Wednesday gibi değil mi? Wednesday'liğini bozdum. <coughs> Bu oyunu bir ara çok oynardım. Kapatayım. Help mi? Hayır. Hayır, istemiyorum reklam. Bu oyunu oynayayım mı? Çok güzel bir oyun. Arkadaşlar, uzun zamandır pek aktif çekmiyorum. Yağmur konuşsana. Yağmur. Niye konuşmuyorsun? Öf, sıkıcı konuşmak. Konuşmazsan sen maaş yapmam. Arkadaşlar hadi ya. Hadi yaparsın. Bir şey mi oldu? Yok, bir şey olmadı. Reklam çıktı ya. Konuşuyorsan sana maaş yapmam. Aslında konuşmazsan maaş yapmam. Karar verdin mi?
Yükledim. Arkadaşlar ya. Bitiriyorum videoyu ya. Nasıl bitireceğim? Ha, bay bay. Like atın, abone olun. İzlerseniz PKX'de size pek dağıtacağım.